Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması, pratik ve çok lezzetli çıtır çıtır kıymalı börek hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak hamurumuzu yaparak başlayalım. Kabımıza on su bardağı un ekleyelim. bir yemek kaşığı tuz ve dört su bardağı su ekleyelim ve yoğuralım. Hamurumuz ne kadar yoğrulursa o kadar güzel açılır. Toparlayalım ve elimize biraz sıvı yağ ekleyelim. Toparlayalım. Hamurumuz yumuşacık olmalı. Masaya biraz daha sıvı yağ ekleyelim. Arada videoda gördüğünüz gibi yoğuralım. En az on dakika yoğuralım. Daha sonra toparlayalım. Bir hamur aparatıyla dörde bölelim. Ve yağ sürdüğüm tepsimizi alalım. Üzerini kapatalım. Bir saat dinlenmeye bırakalım. Biz bu arada iç harcımızı hazırlayalım. Kabımıza üç yüz gram kıyma, dört ince doğradığım soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve karıştıralım.
Ve bir kenara alalım. Hamurumuz dinlendikten sonra açmaya başlayalım. iki yüz elli gram tereyağını ve bir su bardağı sıvı yağını erittim. Masamıza dökelim. Üzerine hamur bezimizi alalım. Tekrar üzerine yağ ekleyelim ve elimizi açalım. Açabildiğimiz kadar açalım. Elimizle açalım açabildiğimiz kadar. En üst kısmı biraz içeriye bükelim. Kıyma harcımızdan ekleyelim ve kıvıralım. Videoda gördüğünüz gibi yapalım. Tepsimize yağ sürelim ve hazırladığımız hamurumuzu tepsiye kıvırarak dizelim. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde hazırlayalım.
Ve üzerine tekrar yağ sürelim. Ve ısınmış fırına yollayalım. iki yüz derecede kontrollü şekilde kırk dakika pişirelim. Pişen böreğimiz bakın mükemmel oldu. Çıtır çıtır. Size keserken göstermek istiyorum. Bakın nasıl çıtır çıtır ve çok lezzetli oldu. Biz çok severek tüketiyoruz ve servis tabağına alalım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.